Merhabalar. Bugün sizlere nihayet Kasım favorilerimden bahsedeceğim. Normalde her zaman ayın ilk günleri yayında oluyor bu video. Ama bu sefer biraz hastaydım ve hatta biraz uçukladım. Uçuklarımın geçmesini beklediğim için biraz video gecikmiş oldu. Şu an aslında şurada küçük bir tane yara kaldı ama rujla kapatabildiğim için hemen kameranın karşısına oturdum. Önce hemen bana bile pembe tonlarını sevdiren bir rujdan bahsetmek istiyorum. Şu an dudağımda da bu ruj var. Giorgio Armani'nin lip magnetlerinden bendeki numara 507. Normalde her zaman kahve tonları ya da kırmızılar, koyu kırmızılar, bordolar kullanıyorum biliyorsunuz. Bu benim için biraz farklılık oldu. Çünkü bazen gerçekten kendinizde ufak da olsa bazı değişikliklere ihtiyaç duyuyorsunuz. Bu benim için öyle bir şeydi. Renginden çok yapısını çok beğendiğim için bütün bir ay sıklıkla kullandım aslında. Çünkü adının hakkını veren ürünlerden bir tanesi bu. Bazen şöyle oluyor, bir ürünün adını okuyorum ve iddialı bir isim oluyor. Ürünü deneyimliyorum ama o ismin hakkını veremiyor. O zaman biraz üzülüyorum aslında, böyle hani ne gerek vardı ki bu kadar iddiaya diyorum içimden. Ama isminin hakkını veren ürünlerle karşılaştığım zaman ekstra mutlu oluyorum. Gerçek bir lip magnet. Sürümü çok kolay. Kremsi likide yakın bir yapısı var, bir formu var. Uygulaması çok kolay. Uyguladıktan çok kısa bir süre sonra dudağı kilitleniyor ve asla ne yiyip ne içerseniz asla yerinden kıpırdamıyor. Tabii ki çok yağlı bir şeyler tüketirseniz dudağın ortasında biraz açılma yapıyor. Ama onun dışında gün içerisinde tazeleme gerektirmeyen ve buna karşılık dudağımda ağırlık hissi yapmayan, kurutmayan, çizgilenme yaratmayan çok başarılı bir ürün. Dediğim gibi özellikle yapısından dolayı gül kurusunu bu ay çok fazla kullandım. Ama bu kadar başarılı bir formülasyon bulmuşken benim günlük olarak da çok sık kullandığım renklerini almak istediğim bir ruj oldu. Genelde kahverengiler, koyu kırmızılar, bordolar demişken çok severek kullandığım bir kırmızıdan bahsedeceğim sizlere. Bu yanına çok yakıştırdığım bir dudak kalemi, odak noktamız burada. MAC'in en meşhur kırmızılarından, hatta en meşhur rujlarından bir tanesi Russian Red. Ben kırmızıları, özellikle koyu kırmızıları, kan kırmızılarını çok seviyorum. Elimde çok sevdiğim kırmızı rujlarım var. Ama MAC'in kırmızılarının kuru yapısının ününden dolayı ben onlara hiç gitmemiştim şimdiye kadar. Bunu da ben satın almadım açıkçası. Fikrine ve zevkine çok güvendiğim bir arkadaşımın hediyesi bu bana aslında ve kullandıktan sonra Russian Red'in o kadar da kurutmadığını, o kadar da zor bir ruj olmadığını fark ettim. Bu ruju çoğunlukla Estee Lauder'ın Artist Lip Pencil'larından 06 numarayla kullanıyorum. Bu da çok sevdiğim kırmızı bir dudak kalemi. Russian Red'den biraz daha açık ama çok güzel tamamlıyorlar birbirlerini. Öncesinde her zaman hem çerçeveliyorum hem de dudağımın içini dolduruyorum. Bununla üzerinden de Russian Red'le geçiyorum. Size hemen swatchlayayım. Şu taraftaki Russian Red biraz daha canlı bir kan kırmızısı. Estee Lauder'in dudak kalemi ise içinde biraz daha pembelik ve vişne çürüğü var. Ama dudakta çok güzel tamamlıyorlar birbirlerini. Yapı olarak mat bitişli ve gerçek bir mat ruj olduğu için ben öncesinde mutlaka bir lip balm uyguluyorum. Bir dudak nemlendiricisi uyguluyorum.
O şekilde uyguladığım zaman dudakları kurutma anlamında hiçbir sıkıntı yaşamıyorum. Benden çok fazla allık duymuyorsunuz çünkü çok allık insanı değilim ama benim bile bu ay çok severek kullandığım bir allık oldu. Benefit'in yeni allığı Living the California Dream. Paketlerinden bahsetmiyorum zaten. Paketleme konusunda gerçekten Benefit ayrı bir yerde duruyor benim için. Çok sevimliler. Paketi açtığınız zaman içinden her zamanki gibi, her allığından çıktığı gibi bir tane minik fırçası çıkıyor. Bu fırçayı daha önce bir kere kullandım. Çok başarılı bir fırçaydı ama genelde ne olur ne olmaz diye yanında temiz bırakmayı tercih ediyorum. Kendi pofuduk fırçalarımla uyguluyorum. Şöyle içini göstereyim size. Bu ağırlıklı olarak turuncumsu duran bir mercan rengi aslında. Hafif bir pembelik de var içinde ama daha ağırlıklı turuncu duruyor. Paketi ilk açtığım zaman üzerindeki desenin üstü tamamen altın ışıltılarla kaplıydı. Ama ilk 1-2 uygulamada onlar tamamen uçup gidiyorlar ve uygulama sırasında herhangi bir sıkıntı çıkartmıyorlar. Yani yapışma, bulaşma, öyle simlerden, ışıltılardan bahsetmiyorum. Ayrıca çok güzel kokuyor. Benefit'in bu allık ürünleri genel olarak çok güzel kokuyor ama koku hassasiyeti olanlar için söyleyeyim. Genelde ürün kokuyor, ambalaj kokuyor ama tene uyguladığınız zaman o koku size gelmiyor. Rahatsız edici bir kokusu yok, tene geçen bir kokusu yok. Şu an yanağımda olduğundan bahsetmiş miydim? Söylemedim galiba. Şu an yanaklarımda da bu allık var tabii ki. Şöyle rengine ilk baktığım zaman bana Benefit'in Rockateur allığını hatırlattı. Aslında Rockateur biraz daha gül kurusu, pembemsi. Bu daha turuncumsu kalıyor ama ton olarak yakın skalalar aslında. Bunu biraz daha fazla sevmiş olabilirim renk olarak. Ve geliyorum Kasım ayı boyunca gerçekten bıkmadan, usanmadan her gün kullandığım ojelerime. Bunları sizler de çok sevdiniz, çok sordunuz bana. Ben de çok severek kullandım ama gerçekten 30 günün 30'unda da kullandığım için bugün videoya hazırlanırken yeniden sürdüm ve o zaman fark ettim ki biraz sıkıldım galiba. Biraz ara vereceğim bu videodan sonra bu ojelere ama yeniden kesinlikle özlerim, eminim. Çok güzel bir renk çünkü. Golden Rose'un Ice Cheek serisinden 62 numarası. Çok kibar ve enteresan bir renk aslında çünkü gül kurusu tabanında rose gold ve bakır yansımaları var. Simli değil ama bol ışıltılı bir oje ve hafif metalik bir görüntüsü var. Sevdiğim özelliklerinden bahsedecek olursam renginden sonra ojenin yapısını çok beğendim. Ice Cheek serisinden başka renklerim de var. Serinin yapısı genel olarak çok başarılı. Çünkü sürümü çok kolay ve çok çabuk kuruyor. En sevdiğim özelliği bu sanırım, çok çabuk kuruyor. Bu yüzden pratik bir oje benim için. Sevmediğim tek bir özelliği var. O da tırnakta çok minik ince ince çizgilenme yapıyor. Eliniz masanın üzerindeyken, hani öyle bir mesafedeyken fark edebileceğiniz bir çizgilenme değil ama yakın alıp incelediğiniz zaman evet ince ince çizgiler yapıyor. Yine de benim için problem değil çünkü hem sürümü kolay hem kuruması çok çabuk oluyor. Rengi çok güzel. Dolayısıyla o problem değil benim için ama sizlere bu durumdan da bir bahsetmiş olmak istedim. Son zamanların en güzel far paleti Urban Decay'in Naked serisinin yeni paleti. Ben önce ambalajına vuruldum açıkçası. Çünkü çok şık, çok albenili bir ambalajı var ve ojelerimle de çok yakın tonlar bence. Ambalajını çok beğendim. Onun dışında içindeki renkler Basic serisine çok uygun renkler. Evet ama yine de çok iddialı ve çok nokta atışı renkler bence. Renk skalasını çok beğendim. Yapı olarak yine çok başarılı. Urban Decay'in farlarının kalitesini daha önce denediyseniz mutlaka biliyorsunuzdur. Denemediyseniz mutlaka ününü duymuşsunuzdur. Minik bir tozutma problemi her zaman var. O Urban Decay imzası gibi artık benim için. Ama hiç problem değil çünkü pigmentasyon çok başarılı ve kalıcılık konusunda da çok başarılılar. Palette şurada köşedeki glow rengi haricindeki bütün renkler mat yapıda ve bence renk skalası bakımından çok kullanışlı ve çok avantajlı bir palet. Çünkü içinde hem kahveler var, kiremitler var, nude tonları var, pembe tonları var, siyah griler var. Çok avantajlı bir palet olmuş. En sevdiğim renkleri size hemen şöyle swatchlamak istiyorum. Şöyle yukarıdan aşağıya gösteriyorum. Extra Bitter kiremit kahve en sevdiğim renk paletteki. Fate daha yumuşak geçiş renklerinde özellikle kullanılabilecek güzel bir kahve tonu, yumuşak bir kahve tonu. Hemen kopya çekiyorum. Lethal. Lethal de çok güzel koyu bir mürdüm rengi ve Magnet çok tok, net bir gri. Bunlar paletteki en sevdiğim renkler. Ve geliyorum bu ay başladığım ve bir çırpıda bitirdiğim dizilere. Önce bir tanesi var ki bir YouTuber'ın ikinci kanalında yarattığı bir karakterin Netflix tarafından diziye çevrilmiş hali. Haters Back Off'tan bahsediyorum. Miranda Sings'i daha önce duydunuz mu, izlediniz mi videolarını bilmiyorum ama çok eğlenceli bir karakter. Haters Back Off'ta da Miranda Sings'in aslında artık olağan hali ve ailesini görüyoruz. Bence çok eğlenceli ve böyle bir dizinin var olması fikri bile beni ekstra mutlu etti. Çünkü bir YouTuber'ın fikrinin, emeğinin bu kadar ciddiye alınıyor olması durumu beni tabii ki çok mutlu etti. Çünkü şöyle bir gerçek var. İşin bu tarafında görünenden çok daha fazla emek, çok daha fazla çaba, çok daha fazla yatırım var aslında. O yüzden böyle bir dizinin var olması fikri beni ekstra mutlu etti tabii ki. Ayrıca Miranda Sings karakteri de bence çok sorunlu evet ama onun bir karakter, yaratılan bir karakter, bir kurgu olduğunu düşündüğümüz zaman bence çok eğlenceli bir karakter. O yüzden henüz izlemediyseniz bence diziye mutlaka bir bakın. Daha fazlasını izlemek isterseniz Miranda'nın kanalına gidebilirsiniz tabii ki. Diğer bir dizi ise Lucifer. Lucifer deyince bile yüzüm gülüyor çünkü ben Tom Ellis'i Rush dizisinde başrol oynadığından beri ekstra beğeniyorum. Bence çok etkileyici ve çok karizmatik bir adam ve çok başarılı bir oyuncu. Bu yüzden Lucifer beni bayağı sardı açıkçası ve böyle bir çırpıda gerçekten 1-2 gün içerisinde bütün bölümleri tükettim.
Şimdi hevesle yeni bölümü bekliyorum. Bu da kendime yaptığım ekstra bir işkence yöntemi oluyor genelde çok sevdiğim dizilerde. Lucifer gerçekten başarılı bir kurguya sahip bence. Güzel bir dizi. Haters Back Off, Black Mirror, Lucifer bunların hepsi apayrı tarzlardalar. Bu yüzden değerlendirirken hepsini kendi tarzında değerlendirmek lazım aslında. Lucifer enteresan da bir dizi aslında. Çok fazla anlatıp çok fazla bahsetmek istemiyorum. Çünkü her bölümde yeni bir şey ekleniyor. Her bölümde yeni bir şey ekleniyor. Ben böyle tüm izlediklerimi genelleyip de anlatmaya kalkarsam çok fazla ipucu vermiş oluyorum izlemek isteyenlere. O yüzden ilk bölümden sadece yola çıkarak kısa bir ipucu verecek olursam, konusundan bahsedecek olursam, şeytanın insan formunda dünyaya indiğini ve o düzende yaşamaya başladığını düşünün. Ve olaylar inanılmaz değişiyor, çok karışıyor. Görselleri çok beğendim, kurguyu beğendim, oyunculuk çok başarılı bence. Tabii ki Tom Ellis'in olmasının bir ayrıcalığı var benim nezdimde ama dizi bence genel olarak keyifli bir dizi. İzlemek isterseniz eğer kesinlikle tavsiye ediyorum. Ve bu ay çok beğendiğim bir film oldu ki bence ben bu filmi izlemekte biraz geç kaldım. Çünkü film 2015 yapımı, biz 2016'nın sonundayız. Bu yüzden bence birazcık geç kaldım. Yine de çok başarılı ve çok etkileyici bir filmdi. Daha önce duydunuz mu, izlediniz mi bilmiyorum. İzlemediyseniz mutlaka şans verin. Spotlight'tan bahsediyorum. Genel olarak konusundan bahsedecek olursam, taciz olayıyla gündeme gelen kilisenin kendini aklamaya çalışması ve buna karşılık da bir gazetenin, yerel bir gazetenin, Spotlight ekibinin bu olayın üzerine gitmesi durumu. Konu gerçekten çok etkileyici ve biraz zorlayıcı aslında. Ama filmde beğendiğim, en çok beğendiğim şey bunu ajitasyona dayatmadan anlatıyor olmasıydı konuyu. Bu yüzden bu konuları işlemek fikri bana hep bir ekstra zor gelmiştir. Bu film bence çok başarılıydı bu konuda. Dediğim gibi ajitasyona dayandırmadan, o ince sınırı hiç geçmeden çok düzgün bir dille, düzgün bir şekilde aktarmışlardı. Bu yüzden ekstra beğendim. Ve beni en çok şaşırtan ve aslında bilip de şaşırdığımız şeyler vardır ya. O şekilde beni en çok şaşırtan şeylerden bir tanesi de böyle şu kadarcık görünen bir şeyin aslında tüm resme baktığımızda aklımızın alamayacak kadar olması durumu. Ve bu eşelenmeden aslında ruhumuzun duymadığı bir gerçeklik olması. Zor bir film ama iyi bir film. Bence izleyin bunu. Güzel ve lezzetli bir şeyden bahsetmek istiyorum. Sabah kahvaltımdan. Ben granolayı çok seviyorum ve sabahları genelde yoğurtla beraber, üzerine biraz da meyvelerle beraber granola tüketiyorum. Evde kendi granolasını kendi yapan insanlara gerçekten imreniyorum, çok özeniyorum ama hiç denemedim. Sadece biraz zahmetli ve uğraşlı geliyor ya da ben üşeniyorum. Muhtemelen ikincisi. Ama çok fazla granola markası denedim bu sayede. İçlerinde en çok beğendiğim Granolife.
Bu iki kız kardeşin, yanlış hatırlamıyorsam iki kız kardeşin evde kendi yaptığı granolalar. Zaten şurada ev yapımı mutluluk diyor. Dolayısıyla bir fabrikalaşma, seri üretime geçme durumu söz konusu olmadığı için daha çok butik yerlerde satışını yapıyorlar. Aslında benim en sevdiğim içinde minik minik çikolata parçacıkları olan. Çünkü sabahları uyandığım zaman canım böyle ekstra tatlı bir şeyler istiyor. Sabah bir tatlıyla uyanmak istiyorum. O yüzden içinde minik çikolata parçacıkları olanı daha çok seviyorum. Bu da içerisinde kuru yemiş ve meyvelerin olduğu bir versiyonu. Bu da fena değil. Yani hiç fena değil. Fena değil değil. Hiç fena değil. Ama ben çikolatalı olanı çok daha fazla seviyorum. Eğer denk gelirseniz, granolayı seviyorsanız, denemek isterseniz Granolife'ı tavsiye edebilirim. Kasım'ı da böylece bitirmiş oluyoruz. Aslında 2016'nın bitmesine bir aydan çok daha az bir zaman kaldı. Ve böyle yılın bu zamanlarında kronik olarak sürekli her kamera karşısına geçtiğimde yeni yılla alakalı, sağlıkla, işle, aşkla alakalı hep böyle dileklerde bulunasım geliyor. Ama bunun da tabii sıkıcı bir hal almasını istemiyorum. Yılın son videolarının tamamında, kapanışlarda öyle sürekli dilekler, sıkıcı bir hal almasını istemiyorum ama ben kendi içimden diliyorum burada söylemesem de. Sizlerin Kasım ayındaki favorilerinizi aşağıda paylaşmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.